Biliyor musun? Gerçekten çok yakıştı.
Sen de çok kötü bir yalancısın ama olsun.
Hala inanamıyorum. Benim için, bizim için vazgeçtin saçlarından.
Sen ısındın ya. Önemli olan o.
Sen hayatımda bildiğim, gördüğüm en harika şeysin.
Biliyor musun? Ben annemle babamı kaybettikten sonra kimsem kalmadı diye düşünüyordum. Sonsuza dek artık. Sonsuza dek kimsem yok diye düşünüyordum. Sonra sen geldin. Ve benim her şeyim oldun. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. İyi ki o gün kantinde görmüşüm seni.
İyi ki Minişim. İyi ki benimsin. İyi ki senin. İyi ki sevmişsin beni.
İyi ki. İyi ki sen de çok seviyorsun beni. İyi ki sen de beni seçmişsin. Söz bak. Okul bitsin. Direkt nikah basacağım sana.
Okul?
<laughs> Babamla konuştuk. En kısa zamanda okula döneceğiz.
O zaman anca beraber kanca beraber Minişim. Ben de seninle beraber okula dönüyorum.
Emin kalk! Kalk geldiler! Gökçeler geldi!
Ya, helal olsun, Hızır gibi yetiştiler valla.
Kurtulduk aşkım! Kurtulduk! Buradayız!
Dikkat et gel.
Buradayız!
Dikkatli ol. Geç geç. Koş koş. Buradayız. Buradayız. Yürü. Yürü. Buradayız. Buradayız. Buradayız.
Osman. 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 Hadi kalk gidelim. Hadi. Osman hadi gidelim. Osman bura çok soğuk. Osman hadi gidelim. Hadi kalk. Hadi. Hadi gidelim. Osman hadi gidelim. Osman çok soğuk Osman.
Allah kahretsin! Çekmiyor! Hala çekmiyor! Osman! Osman! Benim yüzümden. Hepsi. Osman hepsi benim yüzümden. Ne olur. Üşümüşsün, çok üşümüşsün Osman. Çok soğuksun, çok soğuk. Ay, çok soğuksun Osman. Osman niye bu kadar soğuksun? Ha? Neden bu kadar soğuksun aşkım, ne oldu? Niye bu kadar soğuksun Osman? Niye bu kadar soğuksun? Üşüdün. Üşüdün ondan. Ondan bu kadar soğuksun. Sen üşüdün değil mi? Üşüdün, ondan böyle soğuksun. Ondan üşüdün. Kıyamam ki. Kıyamam ki ben sana. Sen üşüdün. Üşüdün o yüzden, üşüdün o yüzden bu kadar soğuksun. Hadi örtelim. Heh, tamam. Tamam şimdi ısınırsın, tamam şimdi ısınırsın Osman aşkım. Şimdi ısınırsın, ısınırsın şimdi. Çok soğuksun Osman, çok soğuksun. Isıtayım ben seni. Yani beni sar, sen de beni sarıl böyle. Biz ısıtalım birbirimizi, tamam mı? Hadi kalk gidelim buradan. Biz daha Maldivlere gideceğiz. Güneş sadece bizim için parlayacak. Çocuklarımıza anlatacağımız çok güzel hikayelerimiz olacak. Osman, Osman ne olur ya. Osman. Kalk. Ne olur bırakma beni. Osman! Ne olur kalk. Kalk, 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 kalk Osman! Osman! Osman ne olur kalk. Kalk, hani beni bırakmayacaktın Osman. Allah'ım ne olur alma onu benden. Ne olur alma. Osman! Osman! Kalk!